Eminim şu an salonumuzda bulunan bütün çoğu misafirlerimiz hayvansever özellikleri de vardır. Onlara hayvan demek benim açıkçası biraz zoruma gidiyor. Biz Hatay'da epey uzun bir yol yaptık Vilma'yla giderken sohbet ettik. Onun da evine bebeklerini alıp gelen bir kedicik. <laughs> Ondan bahsettik. Yavrularını besliyormuş biberonla. O yüzden Vilma'yı kat kat sevdim. Zaten tanıyordum güya ben. Hayvansever insanlar benim hayatımda hep farklı yerdelerdir. Benim de evimde ellerinizden öper <laughs> iki tane sokak kedisi var. Bir tanesi Vefat etti, evet.
köpeği.
Hep böyle sokaktaki canlara elimizden geldiği kadar sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bunlardan bir örnek var ki kendisi fenomen. Biz onu Kirli ile tanıdık. Çok da sevdik. Gelir gelmez zaten salona hemen Kirli'yi sordum. Kirli artık ev kedisi olmuş. Kenan Uyanık yılın hayvansever fenomeni. İyi ki var diyoruz. Ve teşekkür ederiz aramızda bulunduğunuz için.
Merhabalar canlar, dostlar, nasılsınız? Geceniz güzel, muhabbetiniz bol, neşeniz daim olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Süperiz. Şimdiye kadar, bugüne kadar daha doğrusu insanların kimliğini, kişiliğini, dinini, ırkını hiçbir zaman sorgulamadım. Ben can diye konuştum. Çünkü cana can olan herkese selam olsun. Kaybedilen canlara selam olsun. Katledilen kadınlarımıza selam olsun. Yok edilen çocuklarımıza selam olsun. Sahipsiz sokaktaki bütün canlarımıza selam olsun.
Kenan Bey'in dükkanını da ziyaret etmiştik bir arkadaşımızla. Kirli'yi yakından görüp sevme fırsatımız oldu. <laughs> Mutlaka siz de gidin derim.
Evet.